Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ciğer yapım videosu çekiyoruz. Şu anda e, şişlere ciğerleri sokuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü ciğeri şişe sokuyoruz. Görüyorsunuz da siz de. Şekilde daha bir sürü ciğer sokacağız şişlere arkadaşlar. Birazcık burada ben şişi tutuyorum. Şimdi bırakacağım burada bir yerde şişi. Heh, şu an bıraktım. Evet, şu an e, ciğerleri sokuyoruz arkadaşlar şişe. Burada ise e, ciğerlerimiz şişe sokulmuş halde, daha pişmemişler. E, şimdi burada e, hala böyle işte burada da e, ciğerleri pişiriyoruz arkadaşlar. E, burada da ben tutuyorum, ciğerleri pişiriyorum. Şekilde gördüğünüz gibi. Ee, sonra e, burada işte ciğerleri pişiriyoruz. E, mangalda yakıyoruz ciğerleri arkadaşlar. Ve e, şimdi de e, ne yapıyoruz? Tabii ki şimdi ise ne yapıyoruz? Burada hala ciğeri yapıyoruz. Burada ise yemeklerimizi yedik ve masanın son halini gösteriyorum arkadaşlar size. E, şimdi e, burada ise ne yapıyorum? Burada size e, manzarayı gösteriyorum arkadaşlar. Sonra burada e, fotoğraflar var arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi fotoğrafları gösteriyorum. Ciğer fotoğrafları. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.